Evet, sabah güneşini çekiyoruz. Amblemi yaklaştırıyoruz. Yazıyı ve TDI yazısını. Gördüğünüz gibi makina sabah güneşinde adeta parlıyor. Jantlarımız gıcır gıcır. Dartboard 18-19 inç. Arka harika. Lokum gibi, içi beyaz. İki renk gördüğünüz gibi. Atlantik mavisi farklı kombinasyonlar yaratabiliyor kendi içinde. Farlarımız tam mercek, hareketli ve harekete duyarlı. Izgara panjur, kaşlar gümüş, lastikler çift patlamayan, gösterge hayalet, navigasyon, cam tavan harika. Tek kelimeyle 10 numara.